Herkese merhabalar. Eee, bugünkü eğitim konumuz, eee, yaşlılarımıza, eee, sağlayacağımız psikolojik destek nasıl olmalı, onlarla boş zamanlarını nasıl daha keyifli, nasıl daha dolu dolu geçirebiliriz? Bunlarla ilgili olacak. Eee, öncelikle, eee, daha önce yaşlanma tanımıyla başlamıştık. Eee, ben bu sefer daha farklı olarak aktif yaşlanma nedir, eee, aktif yaşlanma nasıl oluyor? Bundan bahsederek başlamak istiyorum. Eee, Dünya Sağlık Örgütü'nün, eee, aktif yaşlanma için bir, eee, tanımı var. Bu tanıma bakarak başlayalım. Eee, bin dokuz yüz doksanlı, eee, yılların sonlarında benimsenen bir kavram aktif yaşlanma. Henüz çok yeni. Eee, yaşam kalitemizin arttırılması ve, eee, sağlıklı yaşam beklentilerimizin uzamasını amaçlayan bir tanımı kapsıyor. Eee, aktif yaşlanmanın belirleyicileri neler? Onlara bakacak olursak eğer, eee, ilk başta ekonomik belirleyicilerimiz var. Eee, e, gelirlerimiz, sosyal güvenliklerimiz, emeklilik durumlarımız yaşlılığımızın kalitesini belirleyen faktörlerden. Eee, daha sonra sosyal belirleyici faktörlerimiz var. Sosyal faktörlerimiz neler peki? Eee, bizim, eee, çevreden bulduğumuz sosyal desteklerimiz, sosyal çevrelerimiz, eee, gördüğümüz şiddet ya da bir istismar varsa bu bizim yaşam kalitemizi arttırıp düşürecektir. Eee, eğitim seviyemiz çok önemli. Eee, eğitim seviyemiz ne kadar yüksekse, eee, yaşlılığımız o kadar kaliteli, o kadar aktif geçecektir. Ve, eee, davranışsal belirleyicilerimiz var. Eee, da-, bu davranışsal belirleyicilerimiz, eee, sigara kullanıp kullanmamamız, eee, düzenli olarak fiziksel aktivitelere yapıp yapmama durumumuz ve sağlıklı besleniyor muyuz, beslenmiyor muyuz, alkol alıyor muyuz, ağız sağlığımıza dikkat ediyor muyuz, e, ilaçlarımızı düzenli olarak kullanıyor muyuz? Eee, eğer hastalığımız varsa bu hastalığımızın tedavisine, e, düzenli olarak katılıyor muyuz? Eee, ve çevremizdeki birçok psikolojik faktörlerimiz, e, bizim, e, aktif yaşlanmamızı, e, yaşlılık kariyerimizi, e, hepsinde rol oynayıp belirliyorlar. E, yaşlılara ilişkin, e, oluşturduğumuz, e, sosyal çalışmalarımız var. E, bunlar çok bütüncül çalışmalar, içinde psikolojik destekler bulunuyor. E, yaşlılarla yapılan çeşitli aktiviteler, faaliyetler, onlar için zihinsel çalışmalar var, el motor becerilerini geliştirici çalışmalar var, e, birçok sporsal egzersizler çalışmalar var. E, bunların hepsine, e, değineceğiz biraz sonra. Önce yaş-, yaşlılarımıza ilişkin yapılan sosyal çalışmalar neler? Bir onlara bakalım. Ee, öncelikle, e, sosyal bakım, e, ihtiyacı olan bireylerin temel gereksinimlerini, e, yemelerini, barınmalarını, içmelerini, korunmalarını, e, karşılayacak, buna, e, şekil verecek bir, e, psikolojik yardımda bulunmayı temel alan bir hizmet biçimidir. Yani öncelikle, e, yaşlımızın, e, temel ihtiyaçlarının karşılanması, o yaşlının temel ihtiyaçları karşılanıyor mu? Baktığımız ilk aşama budur. Eğer, e, karşılanamıyorsa bunun için neler yapılabilir? Hangi kaynaklara ulaşılabilir? Eee, o yaşlıya yaşlılık aylığı bağlanabilir eğer, eee, maddi olarak bir gücü yoksa, eee, ya da herhangi bir başka destek sağlanmalı ama temel ihtiyaçlarının sağlandığından emin olmamız gerekmekte. İkinci olarak ise, eee, sosyal tedavisini, sağaltımını, yani, eee, kişinin, eee, ailelerinin davranışlarını, aile çevresindeki problemlerinin belirlenmesi, eee, bunlar için çözümlerinin, eee, yaratılmasını sağlamaya dayanıktadır. Eee, bu işlem içerisinde, eee, eğitim, danışmanlık ve, eee, yerine göre de, eee, terapi seansları uygulanabilmekte. Eee, temel ihtiyaçları karşılandıktan sonra yaşlımızın genel olarak, eee, herhangi bir sorunu, bir problemi, aile içi yaşadığı herhangi bir, eee, canını sıkan bir durumu var mı? Bunları tespit edip bunların çözümüne yönelik faaliyetler bulup yaşlımızın moral motivasyonunu olabildiğince yüksek tutmaya çalışmamız gerekmekte. Eee, diğer adımımız ise sosyal rehabilitasyon adımımız. Eee, sosyal rehabilitasyon dediğimizde ise o yaşlının bu temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra onun, eee, sosyal hayata katılmasını destekleyecek faaliyetlerde bulunmasını sağlamaya çalışmalıyız. Eee, psikolojik desteğe gelecek olursak eğer, eee, psikolojik destek de, eee, yaşlılıkta, eee, çevreye, eee, uyum sağlamakta, çevresel faktörlere uyum sağlamakta işte zorluklar çekeriz, yeteneklerimizin, eee, azalır ama, eee, bu bizim için bir biyolojik süreçtir. Eee, biyolojik sürecin getirdiği şeylerle birlikte, eee, birçok şeyde eksilmeler, azalmalar olabilir. Eee, bu da bizim, eee, çevreye, eee, eskisi kadar uyum sağlayamamamıza neden olur. Yaşlılar kendi öz bakımlarını yapmakta güçlük çekebilirler. Eee, sağlıklarını, güvenliklerini kontrol altına, eee, tutmakta tek başlarına yeterli olamayabilirler. Bir desteğe ihtiyaçları olabilir. Eee, onlar için, eee, bu durumlarda, eee, örgütlenmiş bir şekilde bütüncül olarak psikolojik destek ya da psikososyal destek, eee, programları uygulamak gerekmektedir. Tabii bizim bu eğitim programında bahsettiğimiz psikolojik destek, eee, böyle çok profesyonel bir psikiyatristin, bir psikoloğun vereceği bir destek değil. Eee, daha çok, eee, eee, moral motivasyon, yaşlının, eee, hayat modunu yüksek tutma, eee, açısından vereceğimiz bir destek modellerinden bahsedeceğiz. Eee, sadece bu, ııı, aşamada, ilk aşamada neler yapılabilir onlara değineceğiz. Tabii ki bu süreç içerisinde yaşlının psikolojik bir desteğe ihtiyacı olduğunu düşünürseniz ya da yaşlıda depresyon belirtileri olduğunu ya da kendini geri çekme, hayattan kopma gibi durumların olduğunu fark ederseniz eğer daha, eee, profesyonel bir psikolojik destek alması için yönlendirmeniz en doğrusu olacaktır. Eee, kaldığımız yerden devam edecek olursak eğer, eee, Konukların, yaşlıların, eee, ve yakınlarının, eee, moral düzeyinin yüksek olmasının, iyileşme sürecinin, eee, olabildiğince hızlandırılmasının, ortaya çıkan psikolojik rahatsızlıkların, eee, çok daha büyümeden, eee, alınabiliyorsa önlem alınmasının yollarına bakacağız psikolojik destek olarak inceleyerek. Eee, hastalarımızın yaşamdan mümkün olduğunca keyif alabilmelerini sağlamak için gün içerisinde, eee, onlarla çeşitli aktiviteler, faaliyetler yaparak onların, eee, ilgi alanlarına, hobilerine, keyif duyacakları şeyleri tabii ki de çok iyi tespit edip onlara yönelik çalışmalar yaparak, özel günlerini es geçmeyerek, çok küçük de olsa doğum günlerini kutlayarak, bayramlarını kutlayarak, eee, Yaşlılar Haftası olur, Anneler Günü olur. Bu onların çok çok hoşlarına gidecektir. Eee, bu tarz, eee, minik etkinlikler, eee, düzenlersek onlara moral motivasyon vermemiz açısından çok önemli olacaklardır. Tabii ki bunların yanında fiziksel olarak, zihinsel olarak, sosyal olarak da aktivitelerimizi, eee, aktif bir şekilde yapmamız gerekmekte. Yapmak için de yaşlılarımızı buna yönlendirmeliyiz. Onlar direnebilirler, direnç gösterebilirler, yapmak istemeyebilirler. Ama biz onları, eee, çeşitli ikna yeteneklerimizi kullanarak hadi birlikte yapalım, hadi birlikte oynayalım, eee, gibi, eee, çok da zorlamadan, dayatmadan ikna edip bir, eee, sosyalleşmelerini sağlamaya çalışmalıyız. Yaşlılarımızın yaşam isteklerini sürdürmelerini sağlamak için, eee, yaşama bağlılıklarını arttırabileceğimiz, aileleriyle olan ilişkilerini sürdürmelerini ve geliştirmelerine yardımcı olabileceğimiz, aynı zamanda da çevresiyle ilişkilerini geliştirebileceğimiz faaliyetler, eee, düşünmeli, bulmalı ve onları, eee, uygulamaya koymaya çalışmalıyız. Eee, yaşlı bireyler, eee, fiziksel, duygusal ve, eee, sosyal, entelektüel potansiyellerini, eee, en iyi biçimde değerlendirmelidirler. Bunları tek başına yapmaları tabii ki biraz daha güç olabilir ama biz bu noktada devreye giriyoruz. Eee, bunu o potansiyel, içlerindeki potansiyeli fark etmelerini sağlayıp, işte, eee, ellerini ayaklarını hiçbir şeyden çekmeden, eee, hala sosyal, hala bir şeyler yapabildiklerinin farkında onları tutabilmemiz çok önemli. Eee, birbirleriyle, yaşlıların, eee, birbirleriyle ya da, eee, bir kurumda kalan bir yaşlıysa kurum çalışanlarıyla ya da, eee, bir aile ortamında kalıyorsa aile fertleriyle, eee, ilişkilerini inceleyip, eee, ona yönelik çalışmalar, faaliyetler, eee, yapmamız gerekmektedir. Bizim burada yaşlılara sunduğumuz hizmetteki temel amacımız, eee, onların kendi kendine, eee, yetebilmelerine, eee, hiçbir kimseye muhtaç olmadan, eee, mutlu birer, eee, bireyler olmalarını sağlamaktır. Eee, bu hizmetleri al-, alırlarken eğer yaşlılar açısından, eee, bunun bir hak olduğunu unutmamalıyız. Bu onların en doğal hakları. Eee, bizim açımızdan ise bu bizim onlara karşı bir görevimiz ve sorumluluğumuzdur.
Yaşlılara sunduğumuz hizmetlerimizi düzenlerken, e, yaşlılarımızın bu dönemde yaşadıkları problemler hakkında da bilgi sahibi olmalıyız ki onlara en iyi yaklaşımı, en iyi hizmeti sunabilelim. E, bizim eğitimlerimizin temel olarak bütüncül, e, amacı da bu. E, her konuya A'dan Z'ye kadar değinmeye çalışıyoruz. Tüm eğitimlerimizi, e, dinlediğiniz zaman, e, çok daha bütüncül bir şekilde bilgilenmiş olacaksınız. E, onlar için, e, yaşlılıklarının, e, geçirdikleri hastalığın etkileri neler, e, belirtileri neler, o hastalık mesela yaşlımız Alzheimer'dır, nasıl bir davranış sergiler, e, kişiliğini nasıl etkiler? Bunları bilmemiz gerekiyor ki yaşlımıza çok daha iyi yaklaşabilelim, onu daha iyi anlayabilelim ve empati kurabilelim. Ee, yaşadıkları sorunlarını, psikolojik, sosyal, e, biyolojik değişikliklerini, fiziksel yaşadıkları değişimleri, ekonomik yönlerini tek tek ele almalı, tek tek düşünmeli ve bunları bütün bir şekilde değerlendirerek onlara bir yaklaşım sergilemeliyiz. E, yaşlılarımız için verebileceğimiz hizmetlerin temel amaçları, e, onları, e, kendi evlerinde, e, bağımsız bir şekilde, kendi kendilerine yetebilecek, bağımsız şekilde, e, rahat, huzurlu bir, e, şekilde, e, hayatlarının devam etmesini sağlamak, e, bizim, e, ilk amacımız. E, ona, e, bazen yardım ederken, e, istemeden de olsa kötülük yapabiliriz. Eğer kıyafetini kendi giyebilecek durumdaysa bırakın kendi giyinsin, ellerini kollarını kullanabilsin. E, siz ona sen dur ben seni giydiririm derseniz o bir süre sonra kendi giyinebilecekken de giyinememeye başlar. E, siz sadece ona destekçi olun, yanında olun, e, her zaman, e, eliniz üstünde olsun ama bir şeyleri onun yapmasına izin verin mutlaka. E, hem kendilerini yetersiz hissetmesinler hem de, e, bir işe yaradıklarını, hala elden ayaktan düşmediklerini hissetmeleri çok önemli. Ee, yaşlılık, evsizlik, bakım gereksinimi gibi durumlara, e, uyum sağlayabilecekleri alternatif yerleşim olanakları sunmaktan kastımız da, e, eğer, e, durum bunu gerektiriyorsa bakım evlerine ya da, e, bir bakım bakıcı personeli tutarak, e, bir destek sağlanması gerekmektedir. Eee, peki, eee, aktif yaşlanma dedik, psikolojik destek nasıl sağlanır dedik. Sosyal yaşlanma dediğimiz olgu ne? Sosyal yaşlanmadan neyi kastediyoruz? Bir de onu inceleyelim. Eee, sosyal yaşlanmada sosyal statümüz, sosyal rollerimizde olan değişimlerle birlikte, eee, bir sosyal yaşlanma tanımı ortaya çıkıyor. Eee, haliyle, eee, yaşlılıkla birlikte, eee, gençliğimizdeki statümüzü, yerimizi, eee, kaybetmiş, yitirmiş olabiliriz. Rollerimizde değişiklikler illaki olmuş olabilir. Eee, gençliğimizde çalışandık, belki işverendiniz, belki anneydiniz, babaydınız ama yaşlılıkla birlikte, eee, emekli oldunuz, işiniz olmadı, eee, düzenli olarak yaptığınız faaliyetlere ara verdiniz. Haliyle, eee, rol ve statü kaybı yaşamanız, yaşamış oluyorsunuz.
Eee, bu durumda bizi, eee, beraberinde sosyal ilişkilerimizde azalma, sosyal çevremizde bir daralma ve, eee, bununla birlikte, eee, yeni ilişkiler kurmada güçlük yaşayabilme gibi durumları beraberinde getiriyor. Eee, emekli olmayla birlikte, eee, çalışma yaşamından uzaklaşma çok büyük bir statü kaybına yol açıyor demiştik. Eee, emeklilikte, eee, o alışılagelmiş hızlı yaşam temposundan bir anda, eee, bir boşa düşme durumuyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu da yaşlarımızı hâliyle, eee, uyum sürecinde çok olumsuz etkileyebiliyor. Ama bunu, ııı, tam tersine çevirmek, eee, bu dönemi, eee, verimli kullanmak ve, eee, hayatınızın en top noktasına ulaştırmak da sizlerin elinizde. Eee, bunları da nasıl yapacağımıza biraz sonra değineceğiz tekrardan. Eee, de emeklilik dedik, eee, emeklilikle birlikte çalışma hayatından soyunuyoruz, ııı, düzenli bir işimiz olmuyor, düzenli bir gelir kaynağımız ya da maddi durumumuzda bir düşüş meydana geliyor. Eee, ekonomik yoksulluk içinde olan yaşlılar, eee, bu durumda kendilerini daha da toplumdan soyutlayabiliyorlar ve, eee, daha da bağımlı duruma gelebiliyorlar ya da kendilerini daha bağımlı duruma gelmiş olarak hissedebiliyorlar. Bu da onları olumsuz etkileyebiliyor. Eee, toplumda yaşlılık dönemiyle ilgili, eee, hepimizin bazı ön yargıları var. Eee, doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğrular vardır. Eee, bunları inceleyecek olursak eğer, eee, yaşlılarda, eee, fiziksel ve zihinsel gerilemeler kaçınılmazdır. Eee, ama, eee, yaşlılık sürecini doğru kontrol edersek eğer, genç yaşlarımızdan itibaren düzenli fiziksel egzersizlerimizi, düzenli zihinsel çalışmalarımızı yaparsak bu gerilemeyle, eee, karşı karşıya kalmayabilebiliriz. Her yaşlı fiziksel olarak, zihinsel olarak gerileyecek diye bir şey yoktur. Eee, yaşlıların gereksinimleri birbirine benzemektedir demişler. Eee, benzememektedir. Her yaşlının kendi ihtiyacı farklı olabilir. Eee, kimi maddi açıdan bir sıkıntı yaşayabilirken kimisi maddi açıdan boldur ama sosyal açıdan, eee, sıkıntı yaşayabilmektedir. Uyum sağlamada sıkıntı yaşayabilmektedir. Eee, bu da yanlıştır. Tabii ki benzerlikler olabilir, eee, ama hepsi birbirine benzer diye bir durum söz konusu değildir. Eee, yaşlılıkta üretkenlik, eee, ve yaratıcılık olmaz. Üretkenlik, yaratıcılık genç bireylere özgü bir şey değildir. Yaşlılar da emeklilik dönemlerinde gayet üretken ve yaratıcı olabilirler. Eee, sadece bu potansiyeli kullanmak gerekiyor. Eee, yapabileceklerine inanarak bunun üzerine geliştirmesini sağlamak lazım. Yaşlıların, eee, temel gereksinimleri hastaneler ve hemşirelerdir. Değil, tabii ki yaşlılıkla birlikte, eee, hastalıklarda bir artış meydana geliyor. Eee, haliyle en kötü tansiyon, kolesterol, şeker hastalıkları oluyor. Ama, eee, bu sürekli hastane ya da hemşire gerektiren, eee, bir durum o değil. Eee, ilaçlarımızı düzenli kullandığımız, sağlıklı beslendiğimiz, fiziksel egzersizlerimizi düzenli yaptırdığımız sürece, E, hemşirelik ve hastanelik durumlarımız olmayabilir. E, bizim yaşlılarımızdan doksan küsur yaşlarında olanlar ama çok sağlıklı, e, çok dinç olanlar, e, mevcut elimizde örneklerde. E, yaşlılarla ilgili pek çok sorun kendiliğinden çözülür. E, bu da maalesef yanlış bir algı. Eğer bir sorun olduğunu görüyorsak bunun çözümü için hep birlikte uğraşmamız, çabalamamız gerekmektedir. En burada en büyük, e, sorumluluk da, e, bu olayı fark eden bir aile bireyi olabilir, bir sağlık personeli olabilir. E, yaşlının sorununu fark edip onu kendi kendine bırakmamalı ve, e, sorunun çözümü için çaba harcamalıyız. E, yaşlılara sunulan hizmetler, e, gençlere ayrılan kaynakları azaltmakta mıdır? Değildir tabii ki. E, yaşlılara da hizmetlerin sunulması gerekmektedir. E, yaşlıların, e, özellikle emeklilik sonrasında sosyalleşmeleri, hayata katılmaları ve uyum sağlamaları açısından, e, çeşitli politikaların geliştirilmesi ve onları, e, bu tarz desteklerle hayata bağlamayı arttırabilmemiz gerekmektedir. Onun için tabii ki de, e, bu alana da kaynakların yeteri kadar aktarılması, e, çok büyük bir önem taşıyor. Yaşlı bakımı için yapılan harcamalar, e, kaynakların yok edilmesine yol açar. Bu da az önceki bahsettiğimiz gibi tamamen yanlış bir algılama, e, tam tersi yatırım yapılması, kaynakların aktarılması gereken bir alan.